Merhaba dostlar. Yine bir paylaşım yapma ihtiyacı duyuyoruz. Bu sefer farklı bir şey yapalım dedik ve paylaşımımızı müzikle yapacağız. Deniz Gezmiş idam edilmeden önce son arzusu, son isteği müzik oldu. Bu müzik, Rodrigo Konçertosu. Şimdi onu dinliyoruz. Yiğitler ölüme bile giderken, ölüme giderken bile müzikle gidiyor. Müzik talep ediyor. Ölüme bile müzik ile giden yiğitlere ve depremde yitirdiğimiz bütün canlar anısına Rodrigo dinliyoruz, müzik dinliyoruz. Şimdi iki çeşit insan var. Bir, ölüme bile müzikle giden yiğitler var. Bir de festivale karşı çıkan Kenan Evrencikler var. İki çeşit insan demek ki bir insanları ayırabiliyoruz böyle. IŞİD'vari, Talibanvari, gerici bakış açısıyla festivale karşı çıkanlara inat, müzikle paylaşım yapacağım. Ne diyor Nazım? Nazım Usta? Onlar ümidin düşmanıdır. Sana düşman, bana düşman. Düşünen insana düşman. Vatan ki bu insanların evidir. Sevgilim, onlar vatana düşman. Şimdi festivale düşman, müziğe düşman, sanata, kültüre, harekete, emeğe düşman. Şimdi müziğin ne olduğunu anlayabilmek için müziğin bir yönünü Salim Diyab müzik ve festivalle ilgili bir yazı yazdı. O festivale karşı çıkanlara, müziğe karşı çıkanlara tavsiye öneririm ben. Öneririm. O yazıyı anlayarak okuyun. Müziğin çok çeşitli müzik var. Her alana hitap eden. Müziğin ne olduğunu, bu parçanın hikayesini anlatmaya çalışayım. Bize çok şey anlatır müziğin ne olduğunu. Bu konçerto 600 bin kişinin öldüğü İspanya İç Savaşı Cephelerde faşizme karşı direnen devrimcilerin umutlu coşkusunu ve sonrasında yönetimi ele geçiren İspanya tek adam rejimi diktatör Franco'nun kendi halkına yaşattığı acıları ve yaptığı zulümleri anlatır bu parça. Müzik bu işte. Müziğin bir yönü bu. Demek ki her müzik eğlence değil. Bunu bilince çıkarmak gerekiyor. Festivale karşı çıkan karakterleri, bu sığ ufukları, kendine aydın maskesi takarak halkı aşağı gören bu diktatörcükler, bunları iyi tanımak lazım. Şimdi ben festivale katılacak sanatçılarla devam edeceğim. Festivale katılacak gruplardan bir tanesi Yeni Türkü, Samsun Asfaltı Mamak türküsüyle devam edelim. Yeni Türkü. Bu diktatörcükler herhangi bir mevkiye geldiklerinde tırnaklarını, dişlerini halkın sırtına geçirirler. Halka ve halkın bütün değerlerine, bayramlarına, inancına, festivaline karşı cahil ve pervasızdırlar. Bu kadar cehalet ancak eğitimle olur demiş Sakallı Celal. İşte Sakallı Celal'ın bahsettiği eğitimli cahiller bunlardır. Kendileri dışında herkes yanlış. Herkes, kendileri dışındaki herkes aşağıdır. Bir kendileri var dünyada. Şimdi 1980 darbesinden sonra Kenan Evren Temmuz Bayramı'nı, Evvel Temmuz Bayramı'nı yasaklamıştı. İnsanların denize gitmesini bile yasaklamıştı. İnsanların denize girmesini engellemişti. Şimdi de Kenan Evrencikler Evvel Temmuz Festivali'ni engellemek için her yolu mubah görüyorlar. Her yolu deliyorlar. Maalesef kin kusuyorlar. Maalesef. Festivali şimdi festivali engellemek isteyen yarım porsiyon aydınlar, belediyelerin, kaymakamlığın, valiliğin, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin ve benzeri herhangi bir otoritenin yaptığı herhangi bir etkinliğe karşı çıktığı görülmemiştir.
Bu aydın maskesi takınanlar otoritenin yaptığı organizasyonlar karşısında her zaman hazır ola geçmişlerdir. Her zaman hazır olda baş üstüne demişlerdir otorite karşısında. Fakat Samandağ'ında sivil toplum kuruluşlarının organize ettiği Evvel Temmuz Festivali'ne karşı patavatsız, saygısız yazılar, sözler söylemekten kaçınmıyorlar. Hatta olumsuz çağrılar yapabiliyorlar. Şimdi şunu bilmekte fayda var. Bu Evvel Temmuz Festivali'ni organize eden insanlar depremden sonra boş durmadılar. Bulundukları yerde mümkün olduğu kadar depremzedelere yardım etmeye çalıştılar. Depremzedelerin su ihtiyacını, gıda ihtiyacını, giyim ihtiyacını, barınma ihtiyacını, her türlü ihtiyacını karşılamak için ellerinden gelen her çabayı yaptılar. Fakat Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sadece yani depremzede olsun veya olmasın, uygar insanların <clears throat> sadece besin, su ve giyme ihtiyaçları yok. Aynı zamanda kültürel, sosyal, sanatsal, edebiyat ortamlarına da ihtiyaçları vardır. Nasıl ki bu insanlar depremden sonra gıda ve su, giyim, her türlü fiziki ihtiyaçları karşılamaya çalıştılarsa depremzedenin, şimdi de festival organize ediyorlar. Kültürel, sanatsal, edebiyat ortamına da ihtiyaç var bu deprem bölgesinde. Kültür sanat faaliyetleri yapmayın, engelleyin diyen çığlık atanlar rejimin Samandağ versiyonlarıdır. Yeni türkü bitti, bir de kardeş türküler dinleyelim. Evet, kardeş türküler. Kardeş türküler de Samandağ'ına gelecek.
Ben tek şey söyleyeceğim. Tencere tava hep aynı abi.
Şimdi rejim Türkiye çapında etkinlikleri, organizasyonları yasaklıyor. Bu arkadaşlar da Evvel Temmuz Festivali'nin yasaklanmasını veya engellenmesini veya yapmayın etmeyin diyerek takoz koymaya çalışıyorlar. Evrencikler, Kenan Evrencikler Hatay'da engelleme uğraşı içindeler. Halbuki en çok deprem bölgesinde kültürel, sanatsal faaliyetlere, söyleşilere, panellere, sohbetlere, fikirlere ihtiyaç var. En çok deprem bölgesinde.
Festivalde halk sözünü söyleyecek. Festivali engellemek isteyenler işte bu halkın sözünü söylemesini istemiyorlar. Depremzede derdini söylemesini istiyorlar. Meydan bu moloz sisteminin aparatlarına, asbest şirketlerine kalsın istiyorlar. Halk sözünü söylemesin, meydan rant sistemine kalsın istiyorlar. Halk sözünü söylemesin ama meydan rant peşinde koşan rejime ve sözcülerine, gazetecilerine, gazetelerine, televizyonlarına kalsın istiyorlar. Festival depremzedenin sesi, depremzedenin sözü. Festival halkın sesi sözüdür. Festival depremzedenin aracıdır. Festivali engellemek isteyenlere şunu sormak lazım açıkça. Siz kimsiniz ya? Yani ne diye bağırıyorsunuz olmaz diye? Festivali organize edenler sizden izin mi alacak? Yani bütün festivali organize edenler veya Hatay'da bu bölgede organize herhangi bir şey organize edecek olanlar gelip sizden icazet mi alacak? Siz icazet makamı mısınız? Nerede duracağınızı bilin ya. Nerede durulur bilin. Şimdi demokrasinin ve insan haklarının bir özeti var. Nedir o özet? Ben senin gibi düşünmüyorum. Ama senin düşünceni ifade etmen için elimden gelen her şeyi yaparım. Festivala uygulayın bunu. Ben sizin gibi düşünmüyorum. Ben sizin gibi bu festivalin böyle olmasını beğenmiyorum. Ama engel olmam. En azından bunu yapın. Engel olmayın. Engellemeyin. Daha iyisini kendini yap. Nasıl düşünüyorsan ve festivalin nasıl olmasını düşünüyorsan sen yap. Hem yapmıyorsunuz hem yapanlara engel oluyorsunuz. Vatandaş yasal meşru haklarını kullanarak kültürel sanatsal faaliyet yapma hakkını kullanıyor. Siz aydınsınız güya ama yasakçısınız. <clears throat> Kardeş türkülerden sonra ne yapalım? Abdal, Grup Abdal'ı dinleyelim. Evet, Grup Abdal dinleyelim. Grup Abdal da Samandağ'ına festivale gelecek. Diyelim ki Evvel Temmuz Festivali'ni organizasyonu beğenmiyorsun.
Bu normal olabilir ama düşündüğün şekilde başka bir organizasyonu kendiniz yapın. Başkalarının sizin düşüncenizi yapmasına istiyorsunuz. Sizin düşündüğünüz festivali yapmalarını istiyorsunuz. Sizin düşüncenizi kendin icra edeceksin. Başkalarına havale etmeyeceksin. Ve bu böyle tembellik olmaz. Oturduğun yerde başkalarına emir yağdıracaksın. Şöyle yap, böyle yap. Öyle değil. Kendin yapacaksın. Başkaları yapıyorsa bu festivali kendi bildikleri gibi yapacaklar. Yani nerede durulmasını, nerede durulacağını bilmek lazım. Hem yapmıyorsun hem yapanlara laf ediyorsun. Emeğe saygısızlık yapıyorsunuz. Siyasi karakter suikastları yapıyorsunuz. Festivali hedef yapıyorsunuz. Provokatif ortamlara bu yola giriyorsunuz. Evvel Temmuz Festivali ile ilgili kulaktan duyma uyduruk, Kenan Evren'den kalma yalan yanlış ayıplı söylentiler yayıyorsunuz. Şimdi birileri çıkmış Şeyhülislam Efendi festival hakkında festival veriyor. Fetva veriyor. Şeyhülislam'ın Samandağ Hatay versiyonları. Festival hakkında fetva veriyorlar. Festival caiz değildir. Deprem bölgesinde festival caiz değildir. Haramdır. Zinhar yapılmaya, zinhar gidilmeye böyle fetvalar veriliyor. Ya siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Gericilik yapıyorsunuz. Festival düğün değildir kardeşim. Festivalle düğün arasındaki farkı bilmeyen, kendine aydın maskesi takan bu sığlar, sığ, festival hakkında fetva veriyor. Festival ilk önce dayanışmadır. Daha çok festival, etkinlik, organizasyona ihtiyaç var bu bölgede. <clears throat> Çünkü esnafın, çiftçinin, bütün ekonominin bu durgunluğu aşması gerekiyor. Esnaf kazanacak, on binlerce kişi gelecek, şoför esnafı kazanacak, normal esnaf kazanacak, iş yerleri çalışacak, çay bahçesi, gazino çalışacak, girdi alışveriş olacak, para akışı olacak, insanlar ekmek götürecek evine, taşıma suyu bir yere kadar, bir yere kadar taşıma suyu gerekiyor ama bir yere kadar ekonominin rayına oturması lazım. Çiftçi ürettiğini toplayacak, toptancıya verecek, sebzehane mi verecek, sonra bütün Hatay'a dağılacak, kendisi sergileyecek, ekonomi çalışacak. En azından bunu düşün ya.
Bütün ekonominin bu durgunluğu aşması gerekiyor. Ayrıyeten çocuk, genç, kadın, erkek bir bütün olarak toplumun normal yaşama dönüş yapabilmesi için kıpırdanmaya, harekete geçmeye ihtiyaç var. Toplumu durgunluğa yönelten her mesaj bu toplumun zararınadır. <clears throat> Harekette bereket var demiş atasözümüz. Allah'ım berek bil hareke bil şiğil. Evvel Temmuz Festivali toplumun ve kentimizin nasıl ayağa kalkacağı ile ilgili fikir ve düşünce platformudur. Evvel Temmuz paneller, söyleşiler, seminerler, tezler, antitezlerdir. Bir de İlkay Akkaya dinleyebilir miyiz? İlkay Akkaya. İlkay Akkaya. Evet, İlkay Akkaya da gelecek ya. İlkay Akkaya dinleyelim. Hangisini? Evet, bir yerden başlayalım. Evet. Evet, buradan başlayalım. Hatay'ın nasıl ayağa kaldırılacağı ile ilgili herkes bir köşesinden tutmuş. İktidarı da, muhalefeti de, odalar, dernekler, yurt içi, yurt dışı herkes bir köşeden tutmaya çalışıyor. Herkes elini taşın altına koymuştur. Herkesin fikrini söylüyor. Hatay'da yıkıntılardan yeniden diriliş, küllerden yeniden doğuş derler ya. İşte böyle bir hareket var. İşte Evvel Temmuz yeniden ayağa kalkış hareketine hasbelkader karınca karınca ufak bir katkıdır. Mütevazi bir katkıdır. Festival halkla dayanışmadır. Festivali ve müziği düğün ile özdeş tutan bu kafa gericidir. Festivali ve müziği düğünle eşdeş tutan kafa gericidir. Devrimci, direniş, uyanış müziğine, yaşamak direnmektir diyen sanatçılara, bu sanatçılar yaşamak direnmektir, yaşamı, direnmeyi, hayata tutunmayı, bu mesajı veren sanatçılara, türkülerle gömün beni diyen ozanlara, Ciao Bella diye haykıran sanatçılara, karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin diyen Nazım Hikmet'in şiirini söyleyenlere, besteleyenlere, sanata, müziğe karşı çıkan anlayış gericiliktir.
Bu yıl Samandağ Evvel Temmuz sahilinde yapılacak olan etkinliklere katılacak demin dinlediğimiz Yeni Türkü grubu, İlkay Akkaya, Kardeş Türküler, Grup Abdal, bu tür direniş, uyanış müziğine karşı çıkmak kendine aydın diyenlerin işi olmaz. Ne yaptığınızın farkına varın. Direniş, uyanış, ayağa kalkış, yaşama, hayata, emeğe tutunma için müzik yapanları engellemek, kendine aydın diyenlerin işi olmaz. İşte bu Evvel Temmuz Festivali'ni engellemek isteyen bu Kenan Evrencikler konuştukça, yazdıkça daha çok batıyorlar. Bunlara cevap vermeye değmez. Benim amacım bunlara cevap vermek değil. Halkımızı bilgilendirme, halkımıza mesajları verme amacını taşıyorum. Bundan sonra ikişer, üçer, beşer, onar değil de yüzlerce yazı ve paylaşım da yapsalar biz işimize bakacağız. Evvel Temmuz Kültür Sanat Festivali'ne, bütün etkinliklere halkımızı bekliyoruz. Herkesin başımızın üstünde yeri var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.